Ondan sonra diyorlar ki bana laubalilik yapıyorsunuz diye arkadaşlar.
Teşekkürler Yasir Kaya. Takım otobüsündeyiz. Fenerbahçe zorlu deplasmandan galibiyetle döndü 3-2. Volkan Demirel var. Volkan, müthiş bir maç. Son saniyede gelen bir galibiyet. Egemen de golün de mimarı burada, ona da söz vereceğiz.
Evet, ona teşekkür ediyorum kendi adıma. Gerçekten son dakikada attığımız golle galip gelmesini bildik.
Benim adıma da Volkan konuşur musun benim adıma?
Maçın ilk yarısında biraz belki düşük gözükebilir. İstenilen futbol oynayamadık ama ikinci yarıda çok iyi bir oyun oynadık. 90. dakikada gollerimize rağmen 95'te attığımız golle galip gelmesini bildik. Onun için tüm takım arkadaşlarımı, tüm Fenerbahçelileri kutluyorum. Güzel bir galibiyet oldu. Yolumuza devam ediyoruz. Fazla söylenecek bir şey yok.
Volkan, 1-0 geriye düştü takım. Ardından beraberlik, sonra üstünlük sayısı, bir kez daha beraberlik, sonra galibiyet sayısı. Erciyes maçında da son saniyede gelmişti yine gol.
Evet.
Bu nasıl bir duygu, son saniyede kazanmak?
Üçüncü maçımız bu son dakikalarda gelen gollerle kazandığımız. Tabii ki mutluluk verici, tabii ki güzel oluyor ama inşallah daha ileriki maçlarda daha erken dakikalarda golleri bularak rahat bir şekilde maçı bitiririz diye düşünüyorum.
Şimdi Egemen'e de soracağım. Benim adıma da konuşabilir dedi. Son saniyede golü attı, galibiyet golünü.
Gerçekten bugün yani benim zaman geçirmek amacıyla bıraktığım bir toptan dolayı gol yedik. Daha sonrasında bir serbest vuruştan sonra dönen topta Egemen'in güzel yer tutuşuyla gol oldu. Onun için tebrik ediyorum. Güzel bir galibiyet oldu. Tüm takım arkadaşlarımın, Fenerbahçelilerin bu galibiyeti kutlaması, hak ettikleri bir galibiyet olduğunu düşünüyorum. Yolumuza devam ediyoruz.
Peki Egemen'e dönelim bakalım. O ne diyecek? Egemen, son saniyede gelen galibiyet, galibiyet golünü kaydeden isim sensin.
Evet. Evet.
O anı bir anlatır mısın?
Valla aslında şeye dönmek lazım. Biraz önce Volkan söyledi ya hani ben almadım falan dedi. Aslında hep beraber durduğumuz bir an herhalde. Yani herhalde out'a gidiyoruz diye. İşte futbol böyle bir oyun herhalde. Hiçbir zaman durmamak lazım. Konsantreyi kaybetmemek lazım. Bir anlık durgunluk herhalde hep beraber. Biraz önce kayıtla da konuştuk. Hep beraber herhalde top out'a çıkacak diye durduk ve neticesinde gol yedik. Ben gerçekten o an üzülüyorsunuz yani üzülmemek elde değil ama o faul olduğunda gerçekten inandım yani. Yani ben topun bana geleceği hiç aklıma bile gelmezdi ama hani Caner vurduğunda sanki olabilirmiş gibi hissettim. Hatta ondan önce de Emre ile konuşmuştuk Caner vursun diye. Vallahi hepsinin neticesi kazanmak gerçekten güzel. Gerçekten.
Egemen, taraftarlar müthişti. 90 dakika boyunca bir saniye bile susmadılar.
Evet.
Onlar da büyük bir sevinç yaşadı. Her maç olduğu gibi yine desteklerini gösterdiler.
Evet. Vallahi teşekkür ederiz. Ben herhalde gittiğimiz her deplasmanda Fenerbahçe taraftarını görüyorum. Ciddi oranda hem de her yerdeler. Teşekkür ediyoruz hepsine. Burada da bizi desteklediler. Yalnız bırakmadılar.
Selçuk da burada. Selçuk, sen neler söylersin? Müthiş bir galibiyet. Son saniyede gelen bir galibiyet. Egemen'in golü.
Zorlamayayım seni, ben alayım. <laughs> Egemen'i önce tebrik ediyorum. Ya yeter Onur abi, her seferinde kaldırıyor bizi.
Egemen önce tebrik ediyorum son dakika. Şok olmuştuk 2-2 olunca. Çok bizim için önemli bir gol oldu. 3 puanla dönüyoruz. İlk yarı tutuk olsa da biraz takım, ikinci yarı gerçekten çok fazla istediğimizi gösterdik ve 3 gol bulduk. Oynayan oynamayan herkesi tebrik ediyorum. Çok önemli bir deplasmandan gerçekten güzel bir galibiyet oldu. En azından haftayı moralle geçirip çok önemli bir maça çıkacağız. O yüzden herkesi tebrik etmek lazım. Sağ olun.
<laughs> Egemen'e sorun var mı yanında?
Yok. O Bursa'da çok konuşmak istemiyor. Sahada konuştu. Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Peki, ben tebrik ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Devam edelim. Kaptanla birazdan konuşacağız. Telefonla görüşüyor. Yanımızda Mehmet Topal var. Mehmet Topal'la da konuşalım. Mehmet, müthiş bir galibiyet. Son saniyede gelen, alıştık bu galibiyetlere. Bunun tabii tadı ayrı bir güzel oluyor. Neler söylemek istersin?
Gerçekten çok mutluyuz. Dediğiniz gibi alıştık ama artık son dakikaya bırakmamalıyız. İlk 20-25 dakika çok kötü başladık ve neticesinde gol yedik. Sonradan toparladık ama maça daha iyi başlayabilirdik. Ama olmadı. Egemen abiyi de tebrik ediyorum. Son dakikada gerçekten çok güzel bir gol attı. Bütün takım arkadaşlarımızı kutluyorum. Önümüzde zorlu bir derbi maçı var. İnşallah bu çıkışımızı sürdürürüz. Hafta içi yapacağımız antrenmanlarla da ilk 20-25 dakikada yaptığımız hataları göz önünde bulundururuz. Bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum. Bu galibiyet çok güzeldi. Bizim için de çok moral motivasyon açısından çok iyi oldu. İnşallah derbi maçlarında bu galibiyete devam ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Birazdan kayıtla devam edeceğiz ama yine maçın kahramanlarından Emenike yanımızda. Sevgili Deniz bize yardımcı olacak.
One of the heroes of the game.
Deniz, sorar mısın? Ne düşünüyor galibiyetle ilgili? Yine galibiyette pay sahibi oldu. Tüm takımda olduğu gibi.
What do you want to say about the victory tonight? You scored a goal and you were part of it.
Yeah, I'm really, really happy. I thought we were going to win the game 2-1, but all of a sudden when I went out, they scored. So I was really, really sad on the bench. And thank God we finally won. Egemen scored. So I really thank God.
Çok çok mutluyum. Maçtan önce arkadaşlarıma 2-1 kazanacağımızı söylüyordum. 2-1 tahminim vardı, 2-1 olacağı şeklinde. 2-2 olduğunda çok büyük üzüntü yaşadım son anlarda gelen golle. Fakat Tanrı'ya şükür 3. golü attık. Egemen'e de teşekkür ediyorum. Onun sayesinde 3-2'lik galibiyetle dönüyoruz.
2 haftada 3 gol attı. Şimdi 3. hafta bir gol daha kaydetti. 3 haftada 4 gol oldu. Bununla ilgili neler söyleyecek?
4 goals in last 3 weeks and you keep scoring. What do you want to say about your goal scoring skills?
I think it has been good, and I really want to thank God for the goals, because He's the one that brings the goals, not me.
Gerçekten iyi gidiyor şu anda o yönden işler. Gerçekten Tanrı'ya şükürler olsun demek istiyorum. Çünkü bu golleri atmamı sağlayan o. Bu golleri atmamı sağlayan aslında ben değilim. Tanrı'nın sayesinde atıyorum ben bu golleri.
Şunu da soralım. Erciyes maçında gol attıktan sonra sıkıntılı anlar yaşadı. Takımın hemen hemen hepsi üzerindeydi.
You had some problems. Everyone jumped on you. And tonight you were not the one who scored at last minute.
Yes.
So what can you say?
Yeah, it was against Ajax. It was a very good moment. It was my first game, and it was a very important goal for the team. So I really thank God for that also.
Bahsettiğiniz an çok güzel bir andı. Hem benim için hem takımım için. İlk maçımı oynadım ve ilk maçımda oyuna girdikten sonra golü attım. Çok harika duygular yaşadık. Takım için de çok önemliydi. Onun için de ayrıca Tanrı'ya şükrediyorum.
And also want to thank Egemen by making me happy this night.
Egemen'e de ayrıca beni bu akşam mutlu ettiği için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Emenike. Onun da düşüncelerini aldık. Şimdi Kuyt var yanımızda. Kuyt'la konuşacağız. Yine Deniz'in yardımını isteyeceğiz ama öncesinde Türkçe konuşacak. Orada. Evet Kuyt, neler söyleyeceksin? Galibiyet güzel.
Maç çok güzel ama çok zor. Ama 3 puan süper.
Peki sorar mısın Egemen'in performansı ile ilgili neler söylemek ister Deniz? Sen de böyle alalım. Deniz gel yanına hemen.
What do you think about Egemen's performance?
I think it's very good, but the performance of Egemen shows the performance of everyone, because we keep fighting until the end. And I think everyone can see Egemen is a person like this, and that's how he scored the winning goal today.
Egemen'in performansını çok iyi buluyorum ama ayrıca Egemen'in tüm takımın performansını ortaya koyan bir an yaşattığını düşünüyorum. Sonuna kadar savaşmaya devam ettik. Egemen de bunun temsilcisi oldu böyle bir golle ama biz sonuna kadar kavgacılığımızı bırakmadık.
Müthiş bir karakteri var takımın Deniz. Bununla ilgili neler söyler?
What can you say about our character?
Well, our winning spirit is amazing. A lot of people will speak about luck if you score in the injury time, but this happens to us now for the third time this season. And you can't call this kind of things luck. It's just a winning mentality, and this team is fighting until the end.
Kazanma ruhumuz mükemmel, harika bir kazanma ruhuna sahibiz. Belki insanlar son dakikada gelen galibiyetleri şans olarak nitelendirirler. Fakat bu bizim üçüncü defa oluyor. Bu sezon üçüncü defa son dakikada kazanıyoruz. Buna şans diyemezsiniz. Buna sonuna kadar ki o kavgacı ruhu, o kazanma ruhunu ortaya koymak diyebilirsiniz. Bunu şans olarak adlandıramayız. Bu bizim mükemmel bir ruha sahip olduğumuzu gösteriyor.
Peki çok teşekkür ediyoruz Dirk Kuyt'a da. Şimdi kaptanla devam edeceğiz Emre Belözoğlu, ancak telefonla bir görüşmesi var. Yine de biz yavaş yavaş yanına oturalım. Telefonla görüşmesini bitirdikten sonra yine kaptanın görüşlerini de alacağız. Şöyle yavaştan yaklaştık. Kaptan telefonla görüştükten sonra birazdan onun da düşüncelerini alacağız. Fenerbahçe mağlup etmeyi başardı Bursaspor'u. Yanımızda kaptan var.
Konuşuyorum şu an.
Konuşuyorum şu an.
Biz bölmeyelim o zaman kaptan. Birazdan devam ederiz. Yine bakıyorum kimle röportaj yapabiliriz diye. Arkadan yanılmıyorsam Bruno Alves buraya doğru geliyor mu diye bekliyorum. Tabii oyuncular yavaş yavaş soyunma odasından buraya doğru hareketleniyorlar. Birazdan hareket edecek takım otobüsü. Biz de yine röportajlarımızı canlı yayında paylaşacağız. Şimdilik sözü merkeze bırakalım. Birazdan röportajlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yasir Kaya.